Merhaba, benim adım Mehmet Han Kraker. Şehit Mehmet Acar İmam Hatip Ortaokulu beşinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Muhammed Ali İnekli. Şehit Mehmet Acar İmam Hatip Ortaokulu beşinci sınıf öğrencisiyim.
Merhaba, benim adım Eymen Metin. Şehit Mehmet Acar İmam Hatip Ortaokulu beşinci sınıf öğrencisiyim.
Takımımızın adı Teknoloji Ustaları.
Projemizin adı Güvenli Araba. Projemizde kaygan zemin ve araç yangınlarından ortaya çıkan maddi ve manevi kazaların önlenmesi hedeflenmektedir.
Takım araca takacağımız yağmur ve yangın sensörü sayesinde aracın hareket halindeyken kayması ve yangın çıkması önlenmiş olacaktır.
Böylelikle büyük bir trafik kaza nedeninin ortadan kaldırılması hedeflenmektedir.
Araştıralım, geliştirelim, Teknofest'te buluşalım.